Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı bir pazar günü diliyorum sevgili dostlar. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü size şöyle küçük bir video çekeceğim. Ama bu videomu benim balkonumdan çekeceğim. Hem sizlere e, çiçekleri de göstermiş olacağım arkadaşlar. E, epey bir zamandan sonra çiçekleri göstermedik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle kamerayı sizlere çeviriyorum. Evet. <clears throat> Görüyorsunuz bakın. Bakın arkadaşlar, bu zeytini görüyorum. Bir tane burada bir zeytin var. Bir de abacuk da var. Herhalde dökülmüş bu. Bu düşmüş. Bak bu böyle büyüdü. Seneye Allah izin verirse daha iyi. Daha iyi vereceğine inanıyorum ben cani gönülden arkadaşlar. Çiçeğimiz. Çiçeği görüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Bak Ekim ayında bu çiçekler açıyor şu anda. Bakın şu çiçekte güzelliğe bakın. Bu çiçekte güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunları sizleri izlesin diye şey yapıyorum. Bak burada da inşallah incirim var burada. Bu incir inşallah tutar. İnşallah tutacak. İnanıyorum yani Allah'ın izniyle. Bak burada da bir çiçek var sevgili dostlar. Görüyorsunuz. Her çiçeğin kendine göre. Bak aynı çiçekte bak hem kırmızı da açıyor bakın. Bakın. Sizleri aşağı yukarı dört yüz küsür e, abonem var. İnşallah izlersiniz bu çiçeği. Bak. Bak bu da daha yeni mutluyu açacak. Açma safhasında arkadaşlar. Bak. Görüyorsunuz. Evet, burası bizim mahalle sevgili dostlar. Ben mahalleyi de çekeyim. Hem mahallemizi de çekelim arkadaşlar. Bak ortalık gazal doldu, gazal. Şu şu kum şeyini yenilediler bu sene şunu. Bak tam parmağımın olduğu yerde. Evet. Bakın burada minik salatalık var arkadaşlar. Çok minik salatalık. Bundan ben aşağı yukarı iki salatalık aldım. İki salatalık yedik. Yedik yani. Çiçekleri şöyle çekelim.
Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Görüyorsunuz. Şu ne şunu bilmiyorum. Bakın burada. Hatun böyle çiçek hastası. Böyle çiçek hastası. Biz de çekelim vatandaşlara, abonelerimize gösterelim diyoruz arkadaşlar. Sizlerin görmenizi sizlerden rica ediyorum. Gerçekten çiçek. Güzel rengi var. Bu da incir. İncir, ben bunun şurada tepesini kestim. Bu bayağı boy verip gidiyor dedim, bu keseyim. Bak yanlarından kıynak vermeye başladı. Seneye Allah izin verirse bundan biz incir vermesini bekliyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah incir verir. Şu, şu da incir. Bu, bunun yaprağını mı budamış herhalde. Yaprağını budamış arkadaşlar. Şöyle çekelim mahallemizi. Bir iki hafta sonra ağaçlarda pek yaprak kalacağını sanmıyorum arkadaşlar. Bu çiçeklere hanım çok seviyor bu çiçekleri arkadaşlar. Onun için çiçeğe önem veriyor. Bir de bunlar var burada. Bunları da çekelim. Bunların havucunda tohumları vardı. Almış hanım tohumlarını. Seneye tekrardan Allah izin verirse dikecek. Tekrar bahar geldiği zaman. Burada çok güzel çiçek açıyor arkadaşlar. Bunun bir eşi vardı. Bunun eşi kurudu. Niye kuruduysa artık. <clears throat> Bu çiçekten iki taneydi yani. Bunun eşi kurudu. Bak şu kara ağaç ayıt yaprağı ağacı. Ayıt yaprağı ağaç. Burası bizim mahalle.
Görüyorsunuz. Bak. Bu çiçek de başka bak. Bu da var. Bak özünü görüyor musun çiçeğin özünü? Şuraya bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çevirelim mikrofonu bu tarafa gene. Yani şu çiçeğin bile ayrı bir güzelliği var sevgili dostlar bak. Bak. Bakın arkadaşlar. Bu ayrı bir güzellik. Bak bu rengi de var. Yani bu aynı çiçekler ha, rengarenk. Açacak ama ha bunlar açtığı zaman sizlere bir görüntü dağılır. Tam açtığı zaman şu, şu şekil. <clears throat> Evet arkadaşlar, Bayram özendi. YouTube kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.